Bugün yine Beçin Kalesi'ni yürüyoruz.
Bugün dokuz Kasım iki bin yirmi beş günlerden pazar, saat on dört civarı. Beçin Kalesi'ni geziye geldik.
Her haftanın neden olur? Ben spor yaparak gidiyorum.
Onlar var.
Battı.
Oo.
Cımbızla çıkarsaydınız bakayım.
Yeniköy'de
Çıkaramadık.
Ben çıkarayım mı? Ben kıymık ustasıyım.
Öyle mi?
Aha, Ali anlatsın.
Harika.
İstemedim çünkü istemedim.
Değil mi?
Kıymık ustası.
Güzel oldu. Çak. Geçti mi?
Harikaydı.
Ben...
Yolun büyük bir kısmını aştık.
Evet, beş bin yüz adım atmışız. Böyle yaklaştık. Gölün kenarında güzel bir piknik yapacağız. Mini piknik.
Kahve yudumlayacağız.
Evet. Çocukların bugünkü yürüme performansı çok iyi.
Çok şükür.
Mızmızlanan yok, ağlayan yok, yoruldum diyen yok.
<laughs> Evet. Evet. Çocuklardan beklenmedik bir performans, çok şükür.
Bir de yürüme yolunun kırmızı beyaz işaretlerini ağaçlarda ve taşlarda aramak onlara oyun gibi geliyor. İşte kozalaklar, böcekler, kayaların şekilleri.
Hangi yöne gitmeleri gerektiğini bulmaya çalışıyorlar.
Hava da şahane, değil mi? O da çok güzel oldu.
Evet, güzel bir hava.
Hem güneşli, ılık, hem de biraz kapadı. Güneş bunaltmıyor o yüzden. Keyfimiz yerinde vallahi, çok güzel.
Milas'ımız.
Hadi baba, hadi oynayalım.
Şöyle bir kural koyalım. Sen mesela beni ebeledin ya, ben aynı kişiyi seni geri ebeleyemeyeyim.
Evet.
Ebeledim, ben onu ebeledim.
Ben Ali'ye beledim.
Sen de beni ebeledin.
Ben de
Ali.
Sen beni ebeledin, ben de onu ebeledim.
ha. Ha, evet.
Hayır, ebeledim.
Şu an itibariyle dokuz, sekiz bin sekiz yüz adım atmışız çocuklarla.
Zaten o güneş batmak üzere.
Güneş batmak üzere. Güzel bir Beçin Kalesi turu yaptık.
Harika bir geziydi. Teşekkür ederiz.
Ve göle ulaştık.
Herkes bugün en sevdiği şeyi söylesin. Bugün
Ali'lerle dağ yürüyüşüne gitmek.
Oo, bravo. Alkış. <laughs> Melike, bugün seni en çok mutlu eden şey ne oldu?
Hem oradaki e, göle gitmemiz ve taş sektirmemiz, göle e, taş atmamız çok eğlenceliydi.
Bravo. Alkış.
Ali
Ali gel.
Bugün beni en çok eğlendiren şey taş sektirmek, taştan taşa atlamak oldu.
Bravo.
Bir de bu okulu gezmek oldu.
Merveciğim, seni bugün en çok ne mutlu etti?
Hasan'la bol bol vakit geçirmek.
Oo, bravo.
<laughs>
<laughs> Beni bugün Merve'nin yaptığı çedarlı poğaçalar. <laughs> Hava, yürüyüş, sohbet, çocuklarla iyi vakit geçirmek, parmaklardan çıkardığımız kıymıklar. Her şey çok güzeldi.
Evet.
Ne söyleyeceğimi bilmiyorum ama sizle beraber olmak
Şey.
Onun yerine ben söylerim.
güzeldi. İyi ki varsınız. Teşekkürler bu arada.
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz.
Bravo, bravo.
Beraber vakit geçirmek, çocuklarla muhabbet etmek, koşmak, eğlenmek, bir de yemekler.
Oo. <laughs> Bravo.
Yukarı mı? Yoksa buraya mı gideceğiz, yoksa şuraya mı?
Söyle söyle. Halil Kerim buraya, Halil Kerim.
Takip edin hadi. Anneyi babayı takip edin.
Let's go Ahmet. Let's go.
Kırmızı çizgi. Bu beyaz kırmızı çizgi hem düz gideceğimizi hem de yürü hem de yürüyüş yolu olduğunu belirtiyor.
Hem de doğru yoldayım.
Doğru yolda mıyız?
Evet.
Hadi devam o zaman.
Evet. Haydi haydi. Hadi haydi.
Ben de zor yürüyorum.
Burada.
Bitti mi gezi?
Evet.
Haydi herkes evine.
Haydi. Bir de iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Aa!